Benim bu söylediklerim hiç önemli değil. Bu söylediklerimden sizin ne anladığınız önemli. Ne anladığınız da önemli değil. Bu anladıklarınızı ne kadar uyguladığınız önemlidir. Bunu ısrarla söylüyorum ve biz şimdiye kadar koronadan korunduk. Bundan sonra, bundan sonra bu fabrikada tabii tedbirimizi alacağız. Takdiri mutlaka Allah'a bırakıyoruz. Yani hiçbir zaman hiçbir şey yüzde yüz değil. E, prensiplerimiz var biliyorsunuz. Bunlardan da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu iş benim işimdir. Ama bu işi biz yaptık. Her iş benim işimdir ama bu işi biz yaptık. Diğer bir e, sloganımız, hiçbirimiz hepimizden güçlü değildir. Tembel ve kurnaz insanlara en azından benim tahammülüm olmadığını ısrarla belirtmek isterim. Ama aynı uygulamanın bütün çalışkan, dürüst insanlar tarafından da bana hak verileceğini düşünerek söylemiş oluyorum. Tembel ve kurnaz insanlar o firmadaki, o firmadaki bereketi yok eder. Tembel ve kurnaz insanlar ağızdaki çürük diş gibidir. Bu çürük diş bütün vücudu e, hastalandırdığına göre, hatta ölüme götürdüğüne göre enfeksiyon nedeninden o zaman yapılması gereken hadise çürük dişi ya tedavi edeceğiz ya da çekip atacağız. Bu kesinlikle böyledir. Şimdi e, zaman zaman şikayetler e, duyuyorum. Şikayet, şikayet etmeyelim, çözüm üretelim. Yani şikayet etmek bir şey ifade etmiyor. Şikayet etmek çok kolay bir hadise. Esas önemli olan çözüm üretmektir. Sorunun değil, çözümün parçası olalım. Bu arada şeyi söyleyeyim. Müşteri biliyorsunuz bizim dinimizde de vardır. Müşteri veli nimettir. Biz ağırlıklı olarak, ağırlıklı olarak fason firmalara hizmet ediyoruz. Bu firmaların her birisi, her birisi bizim müşterimizdir ve biz yüzde yüz müşteri memnuniyeti sağlamak zorundayız. Peki dış müşteriler, bunlar dış müşterilerdir. Aslında hepimiz de birbirimizin iç müşterisiyiz. İletişim, iletişim sevgi dilinden yapmak zorundayız. Birbirimize kızabiliriz, öfkelenebiliriz ama öfkelenmek hiçbir zaman karşımızdaki kişiye hakaret etmek anlamına gelmez. Karşıdaki kişinin de o lafın altında kalmamak üzere karşı cevap vermesini gerektirmez. O zaman yapılması gereken hadise öfkelendiğimiz zaman, çünkü öfkenin olduğu yerde akıl olmaz. Öfkelendiğimiz noktada derin nefes alacağız. Ya birkaç dakika sonra konuşacağız ya da bu konuyu daha sonra konuşalım diyerek sakinleştikten sonra, aklımız başımıza geldikten sonra konuşacağız. Dediğimiz gibi iletişim e, sevginin pozitif enerjisiyle kurulur.
Ufak tefek notlarıma bakıyorum. Bizim fabrikamız arkadaşlar, şunu söyleyelim. Fabrikamız e, suyun başıdır. Üretim olmazsa asla tüketim yapamayız. Bizim e, üretim, yeterli üretimi yapamamamıza bahsettiğimiz gibi dışarıdan çok ciddi baskılar altındayız. Yani işte bu e, insanları önce hastalandıran, daha sonra ilaç, aşı, P C R testi ile para kazanmaya çalışan tipler bu antisepsinin, hijyenin olmasını asla istemiyorlar. Biz de bu mücadelemizi kesinlikle bırakmak durumunda değiliz. Ve burası bir fabrikadır. Burası çok eski bir fabrikadır. seksen sekiz yıllık bir fabrikadır ve ikinci nesil falan değildir. Burası bana babamdan kalmış bir yer değil ve bu konuda da Türkiye'de tek firmadır. Yani biz hiç benden ilgisi olmayan bir kişinin e, kurmuş olduğu fabrikayı sizler sayesinde yürütmeye çalışıyoruz. Destek alıyor muyuz? Almıyoruz. Vazgeçecek miyiz? Vazgeçmeyeceğiz. Allah büyüktür, biz tedbirimizi alıyoruz ve bunların çok daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz. Ben biliyorsunuz annem çok yakın bir tarihte vefat etti. Herkesin annesi en değerli. En değerli ya, bu çok önemli bir hadise. Ben bunun acısını yaşadım ama e, mutlaka e, dua ediyoruz. Fakat kendi kendime söz verdim. Duanın yanında, duanın yanında eğer ben onun öbür tarafta rahat etmesini sağlıyorsam kendi kendime verdiğim söz şu: daha çok çalışmaya, üretmeye, paylaşmaya, affetmeye, sabretmeye, şükretmeye, vefalı olmaya kendim söz verdim. Kendi kendime söz verdim. Aynı, aynı sözün sizlerin de geçmişlerinizin ruhlarını sakinleştirmek, onların e, huzura kavuşmasını sağlamak üzere aynı e, sözü de sizlerin de vereceğinize inanmak istiyorum, inanmak isterim. E, bu şeyi tekrar söyleyeyim, daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz, adil bir şekilde paylaşacağız, affedeceğiz, sabredeceğiz, şükredeceğiz ve vefalı olacağız. Çok teşekkür ederim sevgili Merkez İlaç çalışanları.